Yalan söylüyorlar, inanma. Ne dünya yalan, ne çocukluğun, ne de gençliğin. Tek gerçek ölüm değil. Her şey bir lütuf, bir hediye, ölüm bile. Ya bu hediyeyi en iyi şekilde kullanır, güzel bir ömür yaşarsın ya da kötü kullanıp zehredersin kendine. Kader yaptığın seçimlerin sonucudur. Unutma. Bir kez geldin bu dünyaya, bir daha olur mu bilinmez. Zor biliyorum ama en iyi, en güzel şekilde yaşa. Şikayet etmek yerine tadını çıkar. Sorunların çok biliyorum. Üstesinden gelemediğin, geçim derdi, hastalıklar, sana zarar veren kötü insanlar. Söylemesi kolay biliyorum, yaşaması zor. Gene de mutlu olmaya çalış bu yalan dünyada.